Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yeni bir inceleme. Bu videomuzda inceleyeceğimiz şey budur. Bu vatandaş. Bu bir kulaklık. Ay bantları varmış. Burada bir bandı var. Sonra başka nerede bant? Ha, oha abi. Bandı bayağı bir harcamışlar. Baksanıza her yerinden bant çıkıyor mübareğin. Kapağı böyle. Yerine koyalım. Böyle plaket. Vay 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 vay. Böyle plaket gibi bir şey de geliyor. Kendisi şöyle. Bu bir kulaklık. Alıyorsun. Ay. Koyuyorsun. Sonra bunları, sonra şeyine, neydi ismi? Bluetooth'u açıyorsun. Bunları çıkarıyorsun. Kulağına takıyorsun. Sonra şarkımı dinlersin. Aa, ay kulak. Sonra şarkımı dinlersin. Bir videomu izlersin. O belli değil. O sana kalmış. Bu da böyle bir yeri var. Böyle bir kulaklık. Böyle. Ve bunun arkasında da bir şeyler geliyor. Bunu çıkarınca. Bunu böyle çıkarın. Garanti şartları. Garanti. Bu garantiniz. Bu bir kutu. Daha ne olduğunu bilmiyorum. Ama çok güzel kokuyorlar. Bunu Allah bilir içinden ne çıkıyor. Tövbe dedik ve tanıtımlar. Bir tane tanıtım kağıdı, bir tane uzun bir tane tanıtım. Bu da kullanım kılavuzu. Bunlar buna yeni uç. Şöyle uçlar. Uçları var bu şekilde. İki tane. Burada kablosu. <laughs> Burada kablosu var. Bunun içinde şunu çıkarıyorsunuz. Burada bir kablomuz var. Böyle kablo. Onu şarj etmek için.
Sonra servis bilgileri vesaire var bu kağıtta. Bunda da aldığımız özel imzalama falan var. Sonra bu kadar. Sınırı burası. İstiyorsanız burayı çıkarıp da böyle de kullanabiliyorsunuz. Yani bayağı özellikli bir şey. Şöyle yani. Öyle. Şimdi ben yerlerine koyuyorum bunları. İyi bir şey yani. Önerir miyim? Fiyat bilgisi verecek olursam. Arkadaşlar şimdi biz bunu dolar düşündüğümde mi yok. Hatırlamıyorum. Yani bu bana hediye geldi kısacası. Doğum günümde bana hediye gelmişti. Doğum günüm 50 kişi falan olduğu için hepsi ayrı hediye aldı. Kullanım kılavuzları vesaire falan da var. Kablo. Sonra işte böyle. Sonra da kulaklık. Ah. Kulaklık üstünde kulaklığı görmedim. Ha, eğer sonra bunları indirmek isterseniz tık böyle bastırıyorsunuz. Sonra da bunu kapatıyorsunuz. Ve oluyor size kulaklık. Bu kulaklık tanıtımı videosuna bir düşüneyim kaç. Birincisi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 5 like gelirse, bu videoya 10 like gelirse başka teknolojik bir şey tanıtacağım. 5 like gelirse normal bir şey tanıtacağım. Görüşürüz. Man.